Hoş geldiniz arkadaşlar. Gerçekten çok kızdığım bir konu var. Beni öfkelendiren bir konu. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bizim buralarda dilenci çeteleri bayağı aktif olarak çalışıyor. Ben bunları arada sırada gözlemliyorum. Dün yine başıma böyle bir şey geldi. Balkondayım, güneşe çıkmışım. İlk önce normal bir şekilde yürüyerek geldi. Sokağın başına gitti. Tamam, orada bekliyor. Daha sonra sokağa bir tane kapalı bir kadın geldi. Bu normal yürüyen, senin benim gibi hareket eden yürüyen insan birden bile garip garip hareketler yapmaya başladı. Sanki özürlüymüş gibi. Ezan okunuyor. Birazdan devam edeceğim. Şimdi bir pause çekeyim. Ezandan sonra devam edelim. Ya da bu sırada e, aslında şimdi birazdan bahsedeceğim ama bu kadının da suçu var arkadaşlar. Hem var hem yok. Kadın kapalı bir kadın. E, muhafazakar bir kadın yani. Karşıdaki adam gelene göre hareket ediyor. Yani mesela gelen kadın açıksa ona göre hareket ediyor. Laiklikten falan giriyor. Devlet vatan falan diyor. Karşıdan gelen insan kapalıysa veya hacı hocaysa Allah din Muhammed'den giriyor. Adamlar profesyonel yani, öyle böyle değiller. Ben bu kadar profesyonelini ilk defa gördüm. Bu insanların tuzağına düşmemeniz için e, şimdi videoyu durdurayım. Ezan bittikten sonra devam ederiz. Şimdi kaydı durduruyorum. Ezan bittikten sonra devam edelim. Evet, ezan bitti, geri geldim. En son şeyi söylemedim. Kadına niye kızdığımı söylemedim. Yani o yaşa gelmişsin, yaşı da vardı. Bunu artık bilmen lazım senin. Bir vatandaş olarak artık bunlara kanmaman lazım. Bu insanlara fırsat vermemen lazım. Ben abi kim olursa olsun asla dilenciye para vermem. Öyle bir dünya yok yani, kusura bakmasın. İsteyen istediğini söylesin. Gerçekten ihtiyacı olan hiç kimse dilenmez. Dilenmez abi. İster kabul edin ister kabul etmeyin. Dilencilik birçok beyaz yakadan bile daha fazla kazandıran bir dolandırıcılık yöntemidir. Bir duygu sömürüsü yöntemidir. İstedikleri kadar zırlasınlar, ağlasınlar, ben asla para vermem. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu insanların gerçekten ne olduğunu biliyorum. Ben bir tane dilenci adam biliyordum. Çarşıda nerede durduğunu falan da biliyordum. Adamın, bakın adamın on yedi bin liralık elektrikli bisikleti vardı. on yedi bin liralık zamanında. Gitmiş en kralını almış yani şeyinde. Elektrikli bisikletin en kralını almış. Normal asgari ücretli bir vatandaş falan alamaz. Gözlerimle görmüşlüğüm var. Mercedes'in servisiyle, o Mercedes'in büyük servisleri olur ya, on yedi o, o Mercedes'lerin büyük servisleri olur ya, on yedi artı bir falan turizm paketli. Onunla, o servisle dilenci dağıtıldığını gördüm duraklara. Ben bunu gözümle gördüm ve bu servisin içi hınca hınç doluydu. Bunları gördükten sonra televizyonda bu kadar, televizyonda ve internette bu kadar haberi de gördükten sonra e diyorum ki biri bana işte Allah rızası için ver dediği zaman ben böyle yapıyorum, bakın böyle.
Al. Ha bak böyle yapıyorum arkadaşlar. Ha bakın böyle yapıyorum. Çünkü inanmıyorum. Çünkü inanmıyorum. Ben değil, benim patronumdan, hatta benim patronumun patronundan bile daha fazla para kazanıyorsunuz. Gerçekten ihtiyacı olan insan kalkıp da insanlara Allah Muhammed diye sömürerek, onların duygularıyla oynayarak, dini duygularını hiçe sayarak paralarını ceplerinden almaya çalışmaz. Adam ne yapıyor biliyor musun? Karşıdan gelen kapalıysa kendisine doğru da değil. Sen diyor Allah Muhammed'i sevmiyor musun? Sen diyor Kur'an-ı Kerim'i sevmiyor musun diyor. Bak sen bir kapalı bayana böyle söyle, bir de kadına söylüyor. Erkek erkeğe gelsen belli yani, erkeğe farklı konuşuyor. Muhafazakarın kadınına farklı konuşuyor. Gelen böyle normal giyinimli açık bir bayansa ona farklı konuşuyor. Erkeğe farklı konuşuyor. Onlara da diyor ki vatan sağ olsun, şehitlerimiz şöyle böyle falan, dua ederim yine falan. Yine işin içinde din sömürüsü var. Yine işin içinde din sömürüsü var da bu sefer vatan millet Sakarya'yı da katıyor. Bak adam nasıl profesyonel yani. Kapalı bayanı durdurduğunda ben balkondaydım. iki üç defa bakar mısın diye seslendim. Dedim bakar mısın, bakar mısın diye. Kadın fark etti. Kadın bir şeyler olduğunu anladı sanki. Çantasından para çıkartmaya çalışıyordu. Biraz daha kurcalayıp zaman şey yapmaya bak. Baktım çantasını kurcalarken biraz böyle oyalanmaya başladı. Daha sonra çıkarttı, yirmi lira verdi. Büyük ihtimalle elli veya yüz lira verecekti. En azından yirmi lira verdi. Yani vermeyin arkadaşlar ya. Gerçekten vermeyin. Yani o verdiğiniz paraya gerçekten yazık, günah yani. Siz bu şekilde sevap işlediğinizi ve insanlara yardım ederek bir şey yaptığınızı düşünüyorsunuz ama yaptığınız şey kesinlikle bu değil. Yaptığınız şey şu. Çocukları dilendiren dilenci çetelerinin reislerinin ceplerini doldurmak. Benden poğaça istiyor. Kardeşlerde oturmuşuz, poğaça yiyoruz. Dedim ki bir ayran bir şey versene bana yaz dedim, ben ödeyeceğim. Yok dedi, bana parasını ver. Al dedim. Ah bak elimi görüyor musun şu anda ne yaptığımı? Al dedim sana şey. Dedim ki yok iptal et abi dedim, verme. Ondan sonra onu almaya çalıştı, dedim onu da verme. Hayır ben dedim ödemem verirsen. Biraz durdu. İlk önce etraftaki masadakiler bana biraz tepkili bakmaya başladılar. Ondan sonra bu dilenci böyle yavşak yavşak konuşmaya başlayınca ha dedi insanlar. Bunun demek ki amacı burada karnını doyurmak falan değilmiş. Sonra söylene söylene laf soka soka gitti zaten. Kimse yüz vermeyince. Kesinlikle vermeyin. Ee, yani konuşacak çok şey var bu konuda da. Hani bu kadar şeyi görünce, bu kadar haberleri de görünce karşımdaki ne numara yaparsa yapsın hiçbir şekilde dilenciye inanmam, hiçbir şekilde para da vermem. Sizden ricam kesinlikle vermeyin. Veren insanları uyarın ve verilirken de imkanınız varsa engel olun.
Şu arkadaş bir geçsin. Şu motorları bağıttırmazsanız olmuyor. Benim buradaki en büyük problemim bu arkadaşlar. Egzozu açık motorlar. Gece gündüz böyle yani. Gece uykudan falan da kaldırıyorlar. Neyse devam ediyorum. İstediği kadar elinde Kur'an-ı Kerim göstersin. Bunun aşkına bana para ver desin. Vermiyorum de görmezden gel. Önüne bak git. Artık para kazanmıyorlarsa giderler başka iş. Artık ne yaparlar bilmiyorum. Bana kalırsa bunu yapacaklarını otobana çıksınlar daha iyi. Anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.